Bilim üzerine kuruldu yani en çok hedefimiz sanat da var.
Bilim de var, sanat da var burada. Sanat da var, astronomi de var.
Çok güzel, çok güzel başkanım. Okullar dışında gelebiliyorlar mı başkanım?
Tabii. Hafta sonları kurslar açıyoruz. Hangi atölyelerden istifade etme, etmek istiyorsa.
İstifade. Peki bireysel gelip gezilebilecek mi başkanım?
Gezilebilir.
Gönüllü olarak gezilebilir.
Orada da işte e, hem güneşi, ayı, geceyi, gündüzü, mevsimleri e, işleyelim istedik.
Evet. Bunu görerek büyüyen çocuk karıştırır mı?
Anlatıyoruz ama. Evet.
Her bir atölye için herhalde uzman bir görevli var.
Var, evet. Bunlar daha ziyade bizim hafta sonu hizmet verdiğimiz alanlar.
Evet, evet.
Hafta içi çocuklar daha çok astronomi ile ilgili, sergi ile ilgili, okul ziyareti öyle.
Tabii. Okul ziyareti.
Ama bunlar eğitim sınıfları. Belirli bir süre eğitime gelmeleri gerekiyor.
İçten söylüyorum, hakikaten çok güzel olmuş. Ve Yıldırım'da çok ihtiyaç var biliyorsunuz.